Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet, yanımda da Burak var. Evet, el sallıyor.
Merhaba.
Evet, bugün sizlerle bir mod indirdik. Onları deneyeceğiz. Böyle bir sürü TNT'miz var. Bu Minecraft'ın kendi modu, ücretsiz. Burak, kitabı verir misin arkadaşlara göstereyim.
Veriyorum arkadaşlar. Patlatacağımız TNT'lerin yapılışını gösteriyor arkadaşlar bu kitap.
Bu oyuna başladığınızda her oyuncuya veriliyor. Ben yanlışlıkla sildim onu. Böyle yapılışını gösteriyor. Öyle nasıl yapacağımızı gösteriyor. Şu kaktüslerden biraz uzaklaşalım çünkü bazıları bayağı hasar veriyor etrafa.
Şöyle uzaklaşalım bayağı. Tamam, burayı Simet koydum, ben patlatacağım arkadaşlar.
Tamam, bu kadar yeter.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. TALA Hikayesi ikinci bölüm yakında gelecek. TALA Hikayesi.
Bu arada bunu Talha'nın hikayesinden bir 5-10 dakika sonra çekiyoruz. Evet, Love TNT'sini koydum. İlk TNT'miz böyle.
Bayağı bir dakika birkaç saat sonra.
İlk TNT'miz böyle 3 boyutlu.
Görünüşü çok güzel yapmışlar.
Böyle yüzüyor lavda. Gayet güzel bence. Patlatalım.
Basılı tutunca patlıyor. Bakalım nasıl bir şey yapacak.
Evet, normalde dokunca şu oluyor. Evet, bakın böyle volkan evet, volkan efekti şey yaptı ve etrafı böyle lav yaptı.
Efekt çok güzel. Sonra içine
Sen kaç puan veriyorsun?
Ben 8 veriyorum. Alan gayet güzel. Hem diyelim ki evi patlatamadı, bari yakar. Hem görünüş, benim en çok görünüşü hoşuma gitti. 10 üzerinden 8 veriyorum.
Patlattığı alan 20'ye 20 gibi bir şey. Bence 10'a 10 bir evi rahatlıkla yok edebilir. Yok edemezse de zaten burada lav var. Bakın etrafı yakabiliyor. Etrafını yakar evin, öyle arkadaşınızı trolleyebilirsiniz.
Etrafı ben yapıyorum burada.
İkinci TNT'ye geçelim. Bu Nether TNT'si. Şöyle alalım. Biraz daha uzağa gidelim buradan.
Evet, yanlışlıkla kalp yapmış yanlışlıkla ateşlerle.
Evet, bu Nether TNT'sinde böyle etrafında blaze çubukları dönüyor.
Çok güzel bu da.
Evet, Blaze'in uçma animasyonu gibi yapmışlar. Evet, patlama animasyonu da böyle. Patladı. Burası da
Oo, wow.
bu çok fazla vurmadı. Ben bunu fazla sevmedim. Bu da etrafı yakıyor.
Ama ben
Lavın ateş hali. Böyle.
Bu sefer yayında daha, evet, bu daha büyük patlattı Blaze Love Nether şeyini. Patlama oranı gayet güzel ama yani Love olsa güzel olabilirdi. 10 üzerinden 6.
Ben şey yapacak. Neydi? Bence Wither kalesi falan çıkarsa gayet güzel olurdu. Ben 6 veriyorum.
Ben de 6. Hemen sıradakine geçelim.
Evet, Lucky TNT sıradaki.
Ne TNT?
Lucky şans TNT'si bu.
Wow.
Bundan iki tane patlatalım. Farklı şeyler çıkıyor olabilir.
Wow. Görünüşü bayağı güzel bunun da.
Evet, bu da böyle üstünde bir pervane gibi bir şey var. Kurmalı.
Burada bakın bak bir işaret var. Patlatıyorum. Bismillah.
Evet, bakın böyle patlayınca dönüyor.
Pervanesi dönüyor.
Aa, kör etti.
Sandık ne oldu?
Bu bizi... Aa evet, şans TNT'si beni kör etti.
Oo. Ay hapishane, obsidyenle hapishaneye etmiş. Bak beni de ayı yaptı bak.
Aa. Bu şansımıza böyle çıkmış. Bir tane daha patlatalım. Belki başka bir şey çıkar.
Bakalım bunda ne çıkacak? Ben de ilk başta kör etti sandım.
Aha. İçinden bir şey çıktı bu sefer. Gördün mü?
Yok, göremedim.
Açıldı böyle, açılma animasyonu oldu. Son kez bir tane daha patlatalım bundan.
Açıldığını gördüm, içinden bir şey düşmedi.
Aha, yine hapsetti.
Ay yine hapis.
Bu bir hapsediyor, bir de bizi serbest bırakıyor. Öyle bir TNT.
Ben beğenmedim. Sadece görünüşü güzel, saçma biraz.
Patlatanın kendisini hapse almasa gayet güzel olurmuş. Şimdi Disco TNT'deyiz.
Ben beğenmedim.
Bu etrafı ne yapacak bilmiyorum.
Oo.
Patlatalım. <laughs> Evet, bu böyle dönerek patlıyor.
Bak dönerek.
Disco topu gibi. Aa, uçuyor.
Aa. Dans et dans.
Evet, disco topu oldu.
İnşallah patlar.
Şarkı çalıyor şu an, telif yemeyiz. Evet, patladı.
Dans edelim.
Bu kadar. Bu da disco oluyor.
Güzel bence ama gereksiz.
Şakalamak için yapabilirsiniz. Bu deprem TNT'siymiş. Bunu yerde duruyorken deneyelim. Bu buton gibi bir şey var üstünde.
Ay.
Patlat. Aa, deprem.
Oğlum yeri sallıyor.
Piston gibi bir şey yere vuruyor. Aa evet, bakın yarıklar oluştu yerde.
Aa, hayat geliyor.
Yerde yarıklar oluşturuyor.
Yer yarıldı.
Bunu ben çok sevdim. Buna ben 10 üzerinden 9 veriyorum.
Ana
O özellikle yeri yarması çok sevdim ben onu.
evet ama biraz küçük bir yere yardı. Yani böyle daha çok bu rastgele yuvarlak bir şekilde yap. Normal böyle çizik çizik olsa şu şekil yapsa daha iyi olmaz mıydı? Bak böyle hem çatlıyor böyle.
Evet. Böyle daha güzel. Bence böyle de güzel.
Şu şekil.
Şimdi Implosion TNT'deyiz.
Ben, ben 8 veriyorum. Tamam, neredesin? Ben 8 verdim.
Evet, koyuş animasyondan farklı. Bu obsidyen gibi ses çıkarıyor. Bunu kıralım. Böyle garip bir ses çıkıyor koyarken. Patlatalım. O kara delik.
Lan?
Bak etrafındaki şeyi çekiyor.
Oha.
Evet, ki büyük
Ama bence öyle mobları falan çekse daha iyi olmaz mıydı?
mobları çekiyordur ya. Bir deneyelim burada. Bir de böyle baya, evet bak.
Ya koyun. Oo.
Bu her şeyi içine çektikçe büyüse böyle dev olup geri gitse daha iyi olurmuş. Neyse, diğer TNT'ye geçelim.
Bence de. Güzel ama 7.
Yanlış TNT'yi aldık. Bu Gravity TNT.
Aha.
Yer çekimi Gravity.
Uçma modundan çık.
Evet, bakın böyle dönüyor. Çok güzel.
Evet, bu böyle.
Oo, uçma şeyi verdi.
Evet, bu biraz böyle bizi havaya uçuruyor. Hasar veriyor mu bilmiyorum.
Evet, ondan bir sürü koy ondan.
Yok yok. Şimdi Polar TNT'ye geçtik. Bu da Creeper var üstünde.
Oha.
Yok, Creeper değilmiş. Bunu koyarken garip bir ses çıkıyor.
Blender'a benziyor.
Ok okla hasar alma sesi çıkıyor.
Blender'a benziyor.
Patlıyor tamam. Sıvı içine dondurdu.
O,
Beni donduramadı. Ben dışına uçtum.
ama içinde Evet, beni donduramadı. İçinde kalamadık. Tekrar koy bir.
Şimdi böyle köylüleri falan dondurabilirsiniz ama. Koyalım. Hareket etme bu sefer. İçindeki sıvıyı içine çekiyor, sonra bizi donduruyor bu da. Böyle. Evet.
Tekrar.
İçine kovalamıyor. Ama köyleri falan dondurur herhalde. Ama ben içine girmişim.
Ben yine gitmedim içine. Tamam, devam edelim.
Bu sefer Roket TNT'deyiz. Hemen şöyle gidelim. Bunun elde böyle duruyor.
Roket mi?
Galiba bu uçup patlayacak çünkü elde duruyorken kapağından böyle kontrollü gibi bir şey çıkmış.
Oha.
Bak elimde böyle duruyor. Bakın şöyle.
O
Uçtu.
yukarı.
Uçtu ve patladı, evet.
Gördün mü?
Ha,
Bir sürü koysana, live fişek gösterisi yap.
bu yüksek yerlerdeki binaları patlatmak için bak gayet güzel bence.
Bir sürü koy. Bence de. Bak bak gidecek.
Normal TNT değil o.
Yardırıyor.
Basılı tutacağım.
Dar. Ama hepsini 2 saat basılı tutmak çok sıkıntı ya.
Evet, gidiyor böyle patlıyor işte. Böyle yüksekteki base'leri patlatmak için gayet iyi bir yer.
Çok güzel. Bence de. Benim çok hoşuma gitti. Bak hele.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane TNT'miz kaldı. Bu TNT Ultra TNT. Ben bunu sonra saklamak istiyorum.
Tamam. Bana ver o zaman. Bana ver. Ben de saklayanlar için. Benim envanterim boş kaldı çünkü.
Atalım onu.
Bakayım bakayım.
Yani toksik TNT.
Oha.
Kıralım onu. O şey.
Baksana çok, çok güzel gözüküyor.
Evet. Toksik TNT'deyiz. Bakın içinde böyle bir sıvı var. Böyle.
Asit.
Evet. Evet.
Aha.
Aa, bunda sıvı yükseliyor. Aa, böyle patlıyor.
Oho.
Bu zehir veriyor galiba. Aa, bakın. Böyle yerleri toksik yaptı.
Şu koyunların üstüne deneyek mi bunları? Ne veriyor Samet? Bulantı veriyor.
Canlara hasar verebiliyor mu? Hem patlarken hasar veriyordur. Koyana kadar. Neyse.
Bulantı veriyor.
Envanterimde bir tane yumurta bulunduracağım. Şimdi tuzak TNT'si. Creeper var profilimde. Bunu ben çok merak ediyorum.
Orada arkadaşlar gripin biraz sesim garip geliyor.
Çok güzel görünüyor.
Hayır, bunu böyle denemememiz lazım. Bunu böyle koyuyoruz. Etrafında canlı algıladığında patlıyor böyle.
Değil mi? Oha. Oha. Sen farklısın, göz gibi yaptı ha bak. Desenli desenli bak şu göz.
Bak şu an hiçbir şey algılamıyor.
Bak bura göz.
Bak bak şu an hiçbir şey algılamıyor. Bir tane coin koyacağım.
Ben yanıma gitsem.
Bak yanına gidince patlıyor.
Abi bir dakika, ben gitsem ne olur?
Kötü biri.
Ben yanına gitsem.
Evet, devam edelim.
Bizi algılar mı?
Bizi algılıyor işte. Bu da proxy TNT'miz var.
Koy buraya.
Evet, burada böyle 4 tane proxy diye geçiyor.
Ne TNT?
Böyle TNT'nin üstüne minik TNT'ler bağlanmış. Böyle patlatalım.
Şimdi bir de ileride TNT dinamitler falan da var.
Evet, bu etraf patladıktan sonra etrafa da şey yapıyor.
Ona
Ben buna 10 veriyorum. Alan hasarı vuruyor fazla.
ben de çok hoşuma gitti benim.
Bu sefer Yaş Healing diye bir TNT'miz var. Bu can veriyordur.
Sağlık.
Bunun canını biraz azaltalım. Hatta dur. Hayır. Vurdum, tamam. Canı doldu mu? Doldu galiba. Bu can veriyor. Sonic TNT'miz var şimdi.
Sonic, bence bu Sonic büyük bir şey olabilecek gibi. Onu sonra deneyelim.
Koyduk. Bir şey olmaz, patlatalım.
Bambuya benziyor. Şal, aa, Warden gibi.
Aa, şalkı kutusu gibi açıldı pat.
Ha var gibi.
Vardığının Sonic patlamasını yapıyor.
Gel gel.
Colossal TNT diye bir şey. Üstünde buton var. Oo.
Oo. Bunu en son deneyelim bence.
Biraz büyük. Bunu da sen al. Zaten iki tane kaldı.
Tamam.
Bir tane böyle bir TNT'miz var. İnceleyelim. Böyle duruyor.
Kız verecek mi bu?
Böyle artı eksi var. Bunun enerji işareti var. Bu elektrik, evet.
Tamam.
Tesla bobini çıktı üstünde. Oo.
Oldu.
Bu böyle yuvarlak alan kazmak için çok iyi olur.
Ondan bir tane daha versene bana. Bir şey yapacağım.
Bir dakika. Şundan bir tane daha patlatır mısın?
Bu muydu?
Evet. Bakın böyle böyle yerin içine alan base yapabilirsiniz.
Bak bekle. Gel gel.
Böyle bayağı güzel.
Aa, yapamıyoruz böyle, bir dakika.
Bir dakika yaparım ben.
Şu şekilde. Bir dakika çık. Tamam.
Bekle dur. İlk yanlış oldu.
Bazı aralar boş kaldı.
Evet, böyle bayağı bir alan açabiliyoruz. Koyduk hepsini.
Patlatıyorum.
Patlatalım. Ben yukarıdan bakacağım. Patlıyor. Aa! Bir tanesi patlayınca hepsini havaya uçurdu. Etrafındakileri de havaya uçuruyormuş, onu öğrendik.
Çok fazla oldu. Aa, şöyle bak patlamış. En aşağıdaki patlamış.
Evet, en aşağıdakinde böyle iki katlı bir base'imiz oldu.
Çok iyi oldu. Videonun sonunda burada bitirelim istersen.
Son TNT'miz ay neydi? Bundan sonraki de bu en son deneyeceklerimizden önceki son TNT. Bu da dinamit, böyle atıyoruz. Böyle atmalık. Gayet güzel bence.
Minik.
Kar topu gibi ses çıkarıyor.
Güzel. Trollemek.
Şimdi son deneyeceklerimize geçelim.
Hadi geçelim. Burası gel.
İlk süper TNT.
Şimdi bu ultra yok. Hayır, kolosal ve ultra TNT. İlk bu kolosalı deneyelim.
Evet, ilk Kolosar'ı deneyeceğiz. Böyle görüntüsü var.
Bu dünya yok eder bu arada. Patla artık. Patlıyor.
Aha. Aha.
Allah!
Canlar. Oo, bu etrafındaki her şeyi tek atıyor. Hala patlıyor.
Oha, bu ne?
Oo. Hem etrafındakileri öldürdü hem patlattı. Bu nükleer bomba gibi.
Oha. Ha, bundan bir 5-6 tane koyacak oyun çöker valla.
Gayet güzel bence.
Gel şimdi ultra, bence de gel ultradayız şimdi.
Bunda bayağı uzaklaşalım o zaman.
Bu ultra çok bir şey patlayacak gibi. Gel.
Geliyorum. Evet, patlat.
Bakın bismillah.
Evet, görünümü böyle, üstünde bir sayaç var. Sayaç gibi bir şey. Aa. O böyle bir alan patlatıyormuş.
Gelsin hadi, videomuzun sonuna geldik. Son bir şölen yapmak istiyoruz. Gelin. Son bir şölen. Şöyle. Oyun rahat çökecek.
Evet, patlatıyoruz.
Hazır mısınız?
Arkadaşlar, TNT patlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir abim Sigma. Bir pat havaya uçuyor bunlar. Heh.
O iç içe girdikleri için öyle oluyor. Evet, patlıyor.
Bismillah arkadaşlar. Oyun çökecek. Kendinize iyi bakın.
Patladı. Aha, her şey dondu.
Bismillah.
Oha, oluşan şeye bakın.
Şu an yer falan. Oo! Daha hala patlamaya devam ediyor.
Hala patlıyor. Hala patlıyor.
Bitti. Yok, daha bitmemiş. Oo.
Hala patlıyor.
Yok, bitti. Baksana bu ne?
Beni çok fazla uzağa yolladı.
Aa, devam ediyor bir de bak. O harbiden de o harbiden de bizi uzaya uçurdu.
Aa, ya bak ben düştüm bir anda içine. Aa, katman kayasını mı deldi bu? Baya bir düştüm.
Ben bulutların üstüne çıktım.
Şu an çok kötü kasıyor.
Benim de.
Bakın burada bloklar yok olmuş. Aha. Oha.
Katman kayası. Heh, hadi sonunda açıldı oyun.
Arkadaşlar burada böyle şekiller var dışında.
Bu ne? Oo, ben bu kadar düşünmüyordum. Bu ne?
Bu kadar bir alan patladı.
Ben hiç bu kadar düşünmüyordum.
Neyse, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.